Ben Ali Ağaoğlu. Burası İstanbul Ayazma.
Kimi zaman bindiği atlarıyla gündeme geldi, kimi zaman lüks yatlarıyla, garajındaki lüks araçlarıyla sık sık boy gösterdi.
Hayatınızda taksit yaptırdınız mı?
Hiç yaptırmadım.
Hiç.
Kartımın limitini söylesem inanmaz.
Ne kadar?
50 bin lira.
Şişkin egosu ve torunu yaşındaki sevgilileriyle zaman zaman eleştiri oklarının hedefi oldu.
Is it your home?
Yes, this is my home.
Hello.
Hello.
Gösterişli hayatı ve milyon dolarlık projeleriyle manşetlerden düşmedi Ali Ağaoğlu. Ancak piyasada yaşanan maddi kriz Ağaoğlu'nu da vurdu. Maddi kriz içinde olduğu bilinen Ağaoğlu'nun geçen ay garajındaki 5 lüks otomobili satışa çıkardığı ortaya çıktı. Ağaoğlu'nun garajında yıllardır beklettiği 5 aracın değerinin 10 milyona yakın olduğu açıklandı. Son aylarda inşaat piyasasında büyük bir krizin içine giren Ağaoğlu İnşaat'ın batmak üzere olduğu konuşuluyordu. Yüzlerce dev inşaat firmasının ard arda iflas ettiği bu kriz döneminde diğer yandaş firmalar gibi Ağaoğlu İnşaat'ın da imdadına yakın ilişki içinde olduğu AKP hükümeti yetişti.
Her şeyi devletten beklemek olmaz.
Ağaoğlu, İntaş ve YDA firmalarının yapımını üstlendiği İstanbul Finans Merkezi'nin yapımı yılan hikayesine döndü. AKP'ye yakınlığıyla bilinen 3 firmanın da ekonomik krizden dolayı zorda oldukları ortaya çıkınca devreye halkın ödediği vergilerle kurulan Varlık Fonu girdi. Türkiye Varlık Fonu Genel Müdürü Zafer Sönmez, finans merkezine ortak olduklarını açıkladı. Buna göre 3 yandaş firmaya tam 1 milyar 67 milyon lira para aktarılacak. Kriz sebebiyle birçok vatandaşın geçim sıkıntısı yaşadığı bir dönemde AKP'nin yandaş firmalara yüklü miktarda para aktarması tepki çekti. CHP Ankara Milletvekili Ali Haydar Hakverdi, tank palet fabrikasını kurtarmak için 50 milyon dolar bulamayanlar Ali Ağaoğlu'nu kurtarmak için 246 milyon doları nasıl buldu diye tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın cevaplaması için dilekçe veren Haydar Hakverdi, hangi amaçla projeye ortak olunmuştur? Adeta Ali Ağaoğlu'nu kurtarma projesi olarak girişilen bu ortaklık, Varlık Fonu Yönetim Kurulu Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ya da Başkan Vekili Berat Albayrak'ın talimatıyla mı gerçekleşmiştir sorularını yöneltti. Varlık Fonu, ekonomik kriz içinde olan kaç firma için daha devreye girmeyi düşünmektedir diyen Haydar Hakverdi, bu uygulama sadece Ağaoğlu ve yandaş şirketlere mi özgü olacaktır diye sordu.
Farklı bir şey istiyorum. Bunlar hiçbiri değil. İşte bu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2018 yılında çıkardığı kararname ile Varlık Fonu'nun Yönetim Kurulu Başkanlığı'na kendisini, vekilliğine de damadı Berat Albayrak'ı atamıştı.
Benim de hatalarım oldu tabii. Hatasız kul yok. Ama bugüne kadar hayatta hata yapmadığım bir şey var. Hep doğru yerde durdum. Tıpkı şu an durduğum gibi.